Efendim merhabalar. Şimdi tabii ki takip etmek çok önemli. Seyretmek artık insanların bir bağımlılığı oldu ama takip etmek, yani sosyal medya dediğiniz şeyi takip etmek çok önemli. Maalesef kitap okumayan insanlar araştırmayı da böyle pek fazla önemsemiyor. Şimdi dip haberler çok önemlidir. Çok fazla gündeme gelmez ama dipten dipten gider. İşte yıllarca bazı olaylar nasıl dipten dipten giderken böyle bir duyulmadı, duyarsızlık yapıldı ve bugün başımıza patladı. Şimdi birkaç tane haber var. Birincisi yasak olan, yani Suudi Arabistan'da Mescid-i Nebevi'ye, yani Peygamber Efendimizin o Ravza-i Mutahharası'nın olduğu alana biliyorsunuz gayrimüslimlerin girmesi yasak. Bu aynı şekilde Mekke içinde, Kabe içinde geçerli, belli bir harem bölgesinde yasak. Ve bir habere göre, yabancı kaynaktan alınan bir habere göre Suudi Arabistan makamları bir grup Musevi iş adamını bu bölgeye sokmuşlar. Haber doğruysa, ki doğrudur herhalde, hiç şaşırmadım. Çünkü ta Mısır'daki darbeden bu yana Suudi Arabistan'ın dünyadaki Müslümanlara karşı tavrı ortada. Fakat bir haber daha var. Almanya'da daha sonra bir camide, yani daha önce bir camide kadınlı erkekli saf tutup namaz kılınmıştı ve bunun sanki doğru ve meşru olduğu algısı yayılıyordu. O zamanlar tepki gösterildi ama işte Müslümanlar böyle, bakın bir tepkiyi veriyor, ertesi gün unutuyor. Fakat gayrimüslimler o tepkiyi ve o duruşu sürekli sergiliyor. Ve aynı cami şimdi de LGBT bayrağı asmış. Caminin duvarına bunu asmış. Şimdi ne yapmaya çalışıyorlar? Normalleştirmeye ve bu böyledir. Halbuki inananlar için dedim ya, bir Rusya kadar olamadık bu konuda. Bir Putin bu kadar nasıl bir duruş sergiliyor görüyorsunuz ama tabii bizdeki sorun, biz Türkiye'de çoğunluk olan kısım bu ezikliğini atamadı. Atamadığı için de azınlık olan kesimin sesi daha çok çıkıyor. %99'u neredeyse Müslüman olan bir ülkede biz İslam'ın haram kıldığı veya tamamen yasakladığı şeyleri savunamaz hale geldik ya da savunuyorsanız kötü insan haline geldiniz. Burada kalkıp da Kimi suçlamak lazım her zaman söylüyorum. Bir kere öz eleştiri yapacaksınız arkadaşlar. Diyeceksiniz ki abi ben nerede yanlış yaptım? Soruyorum, siz Müslümanlar nerede yanlış yaptınız? O kadar yanlış yaptınız ki. O kadar yanlış yaptınız. Evet, bir başörtüsü değil, bizim tesettür davamız vardı. Onu kazandık ama siz tesettürü başörtüye indirgeyerek bu sefer insanların gözünde dindar insanları ya da tesettüre karşı iyice tepkili yaptınız. Çünkü başörtüsüyle birlikte her şey hemen hemen yapılmaya başlandı. TikTok'taki hadi rezillikler, yapılan o şeyler ayrı ama güya üniversite mezunu bilinçli paralı kesimin o Instagram ve yaşam tarzlarındaki sadece başörtüye indirgenen bir tesettür ne oldu? Birçok insanın işte o dini hedefine koymasına sebep oldu. Ama bu özgürlük bunun için değildi, tesettür içindi. Tesettür farzdır, yapamam, nefsimin zafiyeti. Ama bu sefer bize sen kendine bak, kendine bak. Ya kardeşim, ben insan ve inanç hakları adına bunu savunuyorum. Ve ona bakarsan bir sürü hoca da Sevda'nın bir sürü başını kapatandan sen daha edepli giyiniyorsun da diyor bana. Yani kalkıp da ben doğru bir şekilde bir şey yapmak önemli. Kimseyi kıyaslama değil burada mesele. Ortada bir problem var. Önemli de bir problem var. Artı işte bunlar böyle olurken bak algıyla ve yaptıklarıyla düşmanlar hedefine ulaşıyor. Bugün Türkiye'de bu kadar çirkin olan bir olayı savunanlar bir avuç ama onların sesi daha çok çıkıyor. Niye? Çünkü dünya çapında ve Türkiye'de Müslümanların bu ezikliği, bu işte diğer tarafa yaranmak için aman sus aman sus, susarsa o bir avuç azınlığın sesi daha çok çıkar. Hani güçlü olanın sesi daha çok çıkar. Halbuki bizde güç var, potansiyel güç ama bunu demokratik bir şekilde yapamıyoruz. Bugün Suudi Arabistan, yarın Kabe'de Musevilerin müze gibi, Hristiyanların müze gibi açıldığını duyarsanız ona da ben şaşmam. Çünkü Müslümanların bu duyarsızlığı, Müslümanların bu işte pasifliği her şeyi yaptırır karşı tarafa. Siz müsaade ettiğiniz için onlar geliyor. Hayatınızda da öyle. Bir insan hayatınızdaysa %90 siz müsaade ettiğiniz için orada. Diğerleri hani ayrı ailevi problemler ama şimdi Suudi Arabistan müsaade etmiş, Museviler oraya girmiş. Yarın Kabe'yi De müze gibi açarlarsa ben hiç şaşmam. Bak o cami erkek kadın birlikte saf tutup böyle bir algı oluşturdular ve buna da devam ettiler muhtemelen ama çünkü Müslümanlar bir gün iki gün gündem yapıyor, ondan sonra takip yok. Takip çok önemli dedik ya, seyrediyorsunuz. Bir şeyi araştırmıyorsunuz. Ve akabinde işte dediğim gibi Müslümanların eline geçen özgürlükte kendi kendilerine bir yozlaşma söz konusu olduğunda elin adamı da gelir <laughs> istediğini yapar. Nasıl olsa bunların sesi çıkmıyor der. Hep söylüyorum, Mescid-i Aksa'ya ilk saldırı olduğunda o zamanki İsrail siyasetçi bir açıklama yaptı. Biz Mescid-i Aksa'ya ilk saldırdığımızda sabaha kadar korkudan uyumadık. Zannettik ki dünyadaki bütün Müslümanlar toplanacak, bize saldıracak. Sabah uyandığımızda baktık hiçbir şey olmadı ve tamam devam edebiliriz dedik ve o günden beri devam ediyorlar. Sorun ne? Kadın açıklıyor. <laughs> Diyor ki işte siz Müslümanlar bir şey yapmadınız ki, biz de yolumuza devam ettik. Bu iş böyledir. Suçlu? Aa, onlar zalim. Onlar zaten zalim. Onlar zaten zalim. O yüzden ben Müslümanlara daha çok kızıyorum. Ben bu mücadelemde bana aptal diyorlar, tribünlere oynamadın diyorlar. Doğru. Para kaybım var, iş kaybım var. Hep engelleniyorum. Kendi camiamdan engelleniyorum. Sosyal medya camialarından engelleniyorum. Sürekli engelleniyorum. Ama diyorum ki hayır, bu benim duruşum ve gerçekten ben buna inanıyorum. Bir şeyler yapmam lazım. Ben niye kalkıp onlar zalim, onlar zalim. Ya tamam onlar zalim de sen ne yapıyorsun? Sen nasıl sahip çıkıyorsun? Bak gerçekten Nuh'un gemisi yolda. Binenler ona binecek. Ama yazık yani, ben üzülüyorum. Bu kadar emek, bu kadar şey. Bir avuç azınlık onların dediği oluyor. Onların sesi çıkıyor. Onlara yaranılmaya çalışılıyor. Allah'a yaranmaya çalışın ya. Allah'a sevdirmeye çalışın kendinizi. Rahmetli anneannem hiç Türkçe bilmezdi. Çok az bilirdi. Yani böyle boşuna kızıyordu. Ben de anneannemi çok severdim. Allah razı olsun. Bize, hepimize, bütün torunlarına çok güzel şeyler verdi. Ben derdim ki anneanne beni seviyor musun? Allah sevsin kızım. Allah sevsin yavrum diyordu. Ne kadar doğru. Halbuki o beni seviyor ama çok inançlı bir kadındı. Allah sevsin, Allah sevsin. Evet, Allah'ın sevmesi için yapın ama Müslümanlar uçmuş. Havada, akıl bir karış havada.
Bir haber daha. Burada okuyan özel bir üniversitede ki bir genç kıza bir röportaj yapıyorlar. Kız diyor ki ben Fransız. Biz diyor Fransa'da diyor eğer zenginsek bu zenginliği saklarız. Bize böyle öğretildi. Ama ben Türkiye'de bu üniversiteye geldiğimde çok şaşırdım. Zengin çocuklarının geldiği bir üniversite ve herkes zenginliğini göstermek için yarışıyor. Arabasıyla, saatiyle, yaşantısıyla, şuyuyla. Biz tam tersi diyor Fransa'da diyor. Ben şaşırdım diyor. Yani zenginliklerini ortaya koymak için zengin ve fakir aslında diyor aynı masada arkadaş olun. Kız doğru söylüyor. Sorun bu. Bizde zenginliğini göstermeye çalışan bir grup var. Bir gruplar var. Herkes parayla bir şey olduğunu zannediyor ama beyin parayla dolmuyor. Okuman lazım. Evet, en lüks arabaları alabilirsin. En güzel evlere oturabilirsin. Bunlar hep parayla. Ama bir masaya oturup bir konu hakkında konuştuğunda beyninin içindeki bilgiler ve kişiliğin devreye girer. Ondan sonra ya ye kürkümü yecilerle olursun ya da hiç seni kabul etmezler. Sosyete var, benim arkadaşlarım var öyle. Onlar mesela kimin bilgili olduğunu bilir bir grup. Onu böyle merhaba merhaba der, asla içlerine almazlar. Onlar da çırpınırlar, beni niye içlerine almıyorlar? Çünkü aha bunun içi boş. Parmağında 30 milyonluk yüzük taşıyan arkadaşım da var benim ama o kadının öyle bir serveti var ki onu taşıması kadar doğal bir şey yok ama gözünün içine sokmuyor. Elini böyle yapmıyor. Hatta tam aksine otururken sürekli böyle durur. Böyle durur. Benim de o kadar çok param olsa ben de öyle bir yüzük takabilirim. Kadın fakirlere de dağıtıyor. Onu da yapıyor. Yaşayacak, teknesi var, yatı var, katı var. Ama kalkıp da onu insanların gözünün fotoğraf paylaşmıyorlar ya. Fotoğraf paylaşmıyorlar biliyor musunuz? Ama işte bir grup da var böyle. Neyse, netice itibariyle arkadaşlar. Gerçekten zalim zalim ama zalim niye zalim? Onu bir sorgula bakalım kendine. Müslümanlar niye bu kadar pasifsiniz? Niye bu kadar her şeye müsaade ediyorsunuz? Niye birleşemiyorsunuz? Bunu bir sorgulayın efendim. Bunu çözersek gerisi